Bu bölümümüzde resimlerimizin üzerinde video animasyonu nasıl oluşturabiliriz onu göreceğiz. Özellikle ürün tanıtımı yaparken bu çok lazım olacak diye düşünüyorum. Ben bir tane resim buldum. Yüksek çözünürlük bir resim tabii ki. Sizler de ürün tanıtımı yaparken veya bu olayı yaparken çözünürlüğe çok dikkat edin. Biraz boyutunu arttırıyorum on saniye kadar. Başlangıçta resmimiz bu. Ben burada bir tane mumu yakın çekimle göstermeye çalışacağım. Aşağıdan yukarıya doğru sanki video çekmiş gibi olacak. Bunun için öncelikle başlangıcı belirliyorum. Zoom yapıyorum. Tabii ben en baştan yapacağım için bu şekilde tamamen bir animasyon olacak. Siz sadece videonuzun belli bir kısmında bunu yapabilirsiniz. Şimdi şu kısma da tıklıyoruz bakın. Buradan istediğim yere taşıyabiliyorum. Biraz daha zoom yapacağım. Diyelim ki bu mumun özelliklerini yakından göstermek istiyorum. Şurada duracak ve aşağıya doğru inecek. Yani ben sanki kameramla yukarıya doğru çekiyormuşum gibi bir izlenim olacak. Tabii mum şu an sabit durduğu için yanıyor gibi bir etki olmayacak. Ona dikkat edelim. Sadece yüksek çözünürlüklü bir resim bulduğum için bu şekilde yapmaya çalışıyorum. İlk konumumuz burası olsun. Başlangıç konumumuz. En başa getirdim bunu. Daha sonra da buradan hemen bir tane anahtar oluşturuyorum. Bakın şu kısma geldiğim zaman en sağda tıkladığım zaman bakın burada anahtarları hemen görebiliyoruz. Key'leri, keyframe'leri. Şimdi biraz ilerleteceğim. Sonra şurada bir yerde duracağım. Tekrar buradan şu şekilde başlangıç ve bitiş. Şu kısma da tekrar başlangıcını belirleyelim. Çünkü evet, sadece Y düzeyinde ayarlayacağım için buraya tekrar geldim. Buradan aşağıya doğru indiriyorum. Ve burada durdum. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi sanki kameramla yukarıya doğru çekiyormuşum gibi bir izlenim oldu. Bakın burada durdu. En son durduğu yerde ilerliyor. Şimdi buradan sonra da zoom etkisi yapalım. Yani yaklaştıralım. Hatta biraz böyle dursun. Böyle bir keyframe atalım. Buradan sonra animasyon oluşsun. Şimdi başlangıç böyle. Bitişe geliyorum. Şu an kayboldu. Klavyemde sol oka bastığım zaman bir kare sola gittim ve böylelikle tekrar görüntüm geldi. Burada zoom yapacağım için hatta bu kısma gelelim. Burayı da açalım. En sona tekrar gelelim. Ve buradan açalım. Yaklaştıralım.
Daha sonra da şu kısmı unutmayın. Burası açık olması gerekiyor. Şöyle bir hareket verelim bakalım. Biraz sol yapabiliriz. Bu şekilde tamamdır. Şimdi izleyelim. Böylece ürünümüzü rahat bir şekilde gösterebiliriz. İsterseniz buraya bir efekt yerleştirebiliriz. Geçiş efekti. Bunun için de efektler bölümünden bakın şurayı seçeceğiz. Klipte istediğimiz yere efekt koyabileceğiz. Bunun boyutunu şu anahtar karelerle aynı yere yerleştirelim. Daha sonra da üzerine bir efekt ekleyelim. Mesela mozaik üzerine bırakıyorum. Burayı seçiyorum. Seçtiğim zaman efektimiz burada zaten. Buradan ayarlayabilirim. Bakalım. Evet, şimdi efektimizi de bu şekilde dalgalanacak şekilde yapalım. Mesela başlangıca geldim buraya. Buradan bir tane anahtar oluşturalım. Sonra buranın sonuna gelelim. Bir kare sola gidiyorum. Burada da tekrar bir anahtar oluşturup şöyle bir şey yapalım. Tekrar deneyelim. Bakın bu şekilde bir geçiş efekti oluştu. En başa gelelim. Gayet düzgün çalışıyor. Yani normal bir resmi sanki video kameramızda çekiyormuş gibi bir izlenim oldu. Ve bize doğru yaklaşıyor. Ürün tanıtımlarımda bunu rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.